Abi o başka bir şey, o başka bir şey.
Ne?
Bakayım olsun bir bakayım. Ne yazmış?
Hayvan bulmaya çalışıyorum.
Çok zor ya. Bir tane var.
Hadi tamam mısınız? Başlıyorum. Tamam mısınız? İsim Nazlı.
Nalan.
Nusret.
İsimmiş Nazlı.
Nalan.
Nusret.
Şey Nihal Nihal.
O da niye öyle?
Ben de Nihal yazdım.
Ya.
Aa!
Ne demek? Niye ya? Sonradan gördü değil mi?
Puanınız kırılıyor.
Nuriye.
<laughs>
O zaman o zaman nasıl on puan yahu?
Herkes on puan.
O beş puan alıyoruz onlardan.
on beş puan.
beş senden beş senden.
Niye beş
on beş puan.
beş ondan beş ondan.
Siz ikiniz beş on beş yazıyoruz.
Ha, yirmi puan. yirmi ya.
Siz beş.
beş, beş.
Tamam beş Devam.
on beş yazdım ben.
Aa, evet.
yirmi yirmi. on zaten bizde vardı.
İlla olacak şimdi.
Tabii. Hah. Nevşehir.
Tamam yirmi yazıyoruz.
Niğde.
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 Nevşehir.
Niğde.
Herkes beşer.
Herkes,
Herkes beşer puan.
Nar.
Hayvan.
Hayır. Ülke var.
Hayvan mı?
Nijerya.
Ben ülkeyi yazmadım.
Hayvandayız ya.
Ülke en sonda.
Hayvan hayvan.
Ülkeyi yazdık mı ki? Yazdık mı?
Ben
Ülkeye en sona ekledik abi.
Ben yazmadım ha. Aa.
Ülke.
Koy ülkeyi. Hadi koy.
Ülkeye ekleyin.
E, ülke dedi ben.
Yani ben şimdi ülkeyi yazmadım.
E, Nijerya dedik.
Ben de Nijerya yazdım.
Ben Norveç yazdım ülkeye.
Neydi ya?
Ben de Nijerya yazdım.
Aa evet o da olur.
Norveç.
Nijerya da ülke.
Arkadaşlar böyle karışıklık oluyor şu anda. İsim, şehir, hayvandı sırada.
Bakın isim, şehir, hayvan, bitki, eşya, artist, ülke.
Tam hayvan.
Tamam.
Ha, hayvandayız.
Hayvandayız söyle.
Siz söyle, siz hepiniz söyleyin ondan sonra.
Hadi söyleyin.
Hayvan ben sıfırı şimdiden koydum kendime.
Hadi.
Söyleyeyim mi? Nane böceği.
Burada bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Puan yazıyor muyuz direkt?
O ne ya?
E, bilmiyor musunuz ya?
Direkt bir dakika. Direkt puan yazıyor
Nane böceği.
İnanır mısın? Nane kurdu.
Öyle mi yazdın?
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Direkt puan yazıyor musun?
<laughs> Sevil'le ayrı düşüyoruz ha? Yazıyoruz yanlarına.
Direkt puan yanlarına mı?
Şimdi yazdı.
Ha.
Bir dakika ne yazıyoruz ilkine?
Nanenin köklerine böyle saldı.
Tabii.
Beş mi yazıyoruz?
Nane böceği evet.
Buna beş mi yazıyoruz?
Bu nasıl bilmiyorsunuz ya?
Tamam.
Aa, Altar hiçbir şey bilmiyorlar ya.
Hiçbir şey bilmiyor musunuz? Nasıl yarışmacılarsınız ya?
Şeye bakacağım. Beş puan
Ben böyle...
Ama nane kurduyla nane böceği
yazdık mı?
Yok yazma.
farklı.
Yazsana.
Ama aynı familyadan.
Ama bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Tam.
Bir şey
<laughs>
Familyası aynı.
söyleyeceğim.
Familyası aynı.
Siz ama mızıkçılık yapıyorsunuz.
Evet.
Hayır, bizim aklımız bir çalışıyorsa biz ne yapalım?
Ama ben de söyleyebilir miyim? Nil balığı var ya.
Bir şey söyleyeceğim arkada birisi geçiyor.
O dil balığı. Ne Nil balığı?
Nil.
Öyle mi?
Google.
Senin o dediğin Nil nehrin adı.
<laughs> Nil balığı.
Onun içindeki bir dünya balık var yani.
Var, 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 var.
Onun adını şimdi hepsinin adı Nil balığı mı?
Bunlar.
Sıfır.
Arkadan girmiş.
Ne sıfırı Google'da
Nil balığı.
Ben hayvanı...
Murat abi
var Nil balığı.
Ya Murat abi bir, bak bir şey
arkada birileri.
Semih yaz bize yirmi.
söyleyeyim mi?
Arkada.
Bir şey söyleyeceğim.
Yaz bize yirmi.
Ben
Murat abi tek tek
yirmisi elli.
<laughs>
söyleyelim. Böyle karışıyor.
ne ben de yirmi yazıyorum.
Tamam.
Tabii on, yirmi, otuz, kırk.
Ben sıfır koydum.
Bizim de onlarımız var elli.
elli mi? elli o zaman bizim.
Ben de elli mi yazılıyor?
Sen, sen sıfırsın.
Hayır sana yok.
Niye bana yok ya, Nil balığı var?
Sen sıfır, biz elli.
Yok öyle bir şey.
Öyle bir şey yok ama.
Ya ta- tamam ya ama mızıkçılık oluyor. Hadi hızlı yapalım.
O zaman bitki, bitki nane.
Bitki ya nane kurdu ne?
Nane.
Ben de nane.
Nilüfer.
Nane.
O zaman nane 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 nane.
Nar.
Bir şey söyleyeceğim.
Na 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 nane.
Hepinizden beşer puan alacağım.
Nane ben nane, herkes beş alıyor.
Bir dakika ben nar yazdım.
Herkes beş.
Ben nar yazdım.
Nilüfer yazdım ben.
Herkes beş alıyor.
Tamam.
Ben Nilüfer yazdım.
Aa sen
Na, benim de nane.
Sen ne yazdın?
Ben on yazıyorum.
Sen o zaman bizim hepimizden topluyorsun beşe.
hepimizden beşer beşer alıyorsun ha.
Tabii.
Ben de alıyorum.
on beş, yirmi, yirmi beş, otuz.
Ben de nar yazdım.
Ya Nil balığı kabul değil mi bu arada?
Ben vermiyorum benden alamaz.
Sen de mi nar yazdın?
Nar ben yazdım ben ben.
Altar.
Nilüfer yazdım ben.
Hı?
Nil balığı
Nilüfer yazmış.
Narı ben yazdım.
kabul değil mi?
Narı ben yazdım.
Değil ya.
Narı sen mi yazdın?
Niye ya? Var.
Heh.
Ne bileyim ben duymadım.
Ben kaç puan alıyorum şimdi?
Ben de senin nane kurduğunu duymadım.
on, on beş, yirmi, yirmi beş,
Allah Allah.
otuz otuz beş.
otuz, otuz beş.
Biz beş mi yazıyoruz?
Eşya ni, ee...
Eşya nal.
Ben söyleyebilir miyim?
Nal. Naylon.
Naylon kardeş.
Ben de yazacaktım ama.
<laughs> Naylon.
Ben ne yazdım ya?
<laughs> Nasıl gülüyorlar?
Ben.
Efendim fındık kardeş.
Ben sıfır yazdım.
Naylon sepet.
Ben
Abi o ne naylon sepet ne ya?
Oo burada.
ben ne yazdım?
Naylon sepet ne abi ya?
Nal.
Nal yazdım.
Ben de nal, ben de nal yazdım ya.
Helal olsun.
Ben de nal yazdım.
Naylon sepet ne abi ya? Naylon.
Bir dakika ama ya ama bak
Tamam da naylon sepet ne ya?
Murat abi çok profesyonel bir yarışmacı ya.
Ama şimdi bir tane.
Şey gibi abi bu demir döküm sopa.
Hasır sepet yok mu hasır?
Niye reklam veriyorsun?
Bana oradan bir tane sepet ver. Nasıl sepet vereyim? Hasır olanından ver.
<laughs> Naylon sepet mi var abi?
Naylon sepet. Gel.
Plastik sepet var.
Naylon poşet olsaydı keşke o.
Naylon sepet var.
Benimki de ne?
Ney?
Ama bambudan yapılma.
Tamam tam güzel on puan o zaman. Tamam o zaman on puan.
Ya.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Benim eşyam yok. Sıfır.
benimki ne biliyor musun?
Yani.
Ne?
Sen de.
Nal.
Senin helal olsun.
Benim de nal. Beş.
Sana helal olsun.
<laughs> Nal.
beş, on, on beş, yirmi,
Senin helal olsun ne demek ya?
Kurretülayn.
on da bende var otuz.
Beş.
Tüh be. Nal. Sen ne
Sen ne yazdın?
Ya böyle
Nal yazdın.
Sen?
o da beş yazıyor.
Ne
O da
Ben de nal.
al
nal yazmış.
Sen? Naylon kardeş, sen?
Naylon kardeş.
Sıfır benim.
O zaman senden on alıyorum. Ee, senden de beş alıyorum, on beş.
O
Yarın da bunu bundan bak.
Senden de aa, senden bir şey almıyorum.
Benden ne alıyorsun? Benden bir şey almıyorsun.
on da bende var, yirmi beş alıyorum.
Ee.
Ya bir şey söyleyeceğim. Tek tek yapalım, böyle karışıklık oluyor. Herkes tek tek söylesin.
Tamam hadi hadi.
Artist Nalan.
Nalan.
Aa, ama yani siz niye benim artistimi alıyorsunuz ya?
Oh, hepinizden topladık.
Ben de Nalan yazmıştım.
Nihat Doğan. Nihat Doğan.
Keşke Nükhet Duru yazsaydım.
Neriman Köksal.
Niran Ünsal.
Oo ya. Nur
Aa, beş, on, on beş, yirmi beş yapar.
Evet.
Biz beş yazıyoruz.
Evet.
Ya ama var ya yani siz benim sanatçım değilsiniz.
beş.
<laughs>
Ülke
Ülke Norveç.
Nijerya. Nijerya.
Nijerya.
Ben hem Nijerya hem Norveç yazdım.
Öyle oo öyle olmuyor.
Söyleyeyim mi?
Birini seç.
Söylüyorum. Ülke.
Hı.
Nepal.
Ne?
Vay!
Bak.
Sen?
Tak.
Bak.
Nikaragua.
<laughs>
Düt.
Biz beş alıyoruz herhalde.
Olmadı.
Evet.
Biz beş yazıyoruz.
Nikaragua diye
beş, on, on,
Sen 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 üç alıyorsun ha.
bir şey var mı ya? Niye?
Semih,
Sen üç alıyorsun.
yirmi, yirmi beş,
biraz
Hiç de bile.
beş,
iplikle diksen fark eder mi?
Sen
Fark et.
kırk beş,
Ya niye üç alıyorum?
üç üç sen üç alıyorsun.
Beş.
Olur mu canım üç.
kırk beş.
beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş benim.
yirmi mi alıyoruz?
Şey
Beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz.
Naylon kardeş.
Hadi harf.
elli beş, altmış, altmış beş benim.
Benim elli beş ya.
Benim yüz altmış.
altmış
Şuraya ben ülke yazacağım.
Tüh, hayvana keşke şey yazsaydım ha.
beş benim de.
Şuraya da not.
Narsizlik diye yazsaydım ha keşke. <laughs>
Ne?
Sayıyorum. Söylüyorum.
benim yüz yirmi beş falan ya.
K, K.
Maşallah. Durdun mu?
Ya öyle değil. Biri durdu.
Ha, içimden mi sayıyorum?
Tamam K dedi.
Ha, okey tamam.
Tamam K olsun ya, ne olacak?
Yazın hadi.
Yok, içimden
Bak ya.
Hadi K K başladım
sayıyorum.
Ay ben
ben.
Tamam.
söyleyeyim ben. Size öyle, öyle değil.
Tamam. Yok,
Z.
Ya
yok K,
Ne diyesi? Ne?
başladık ya, başladık.
K.
K'den devam ediyorum ben.
Ya K K.
K mi?
Ha.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç,
Dur ya. Hayır ben daha ok diğerlerini bile geçmedim. Kafam karışıyor böyle.
Ama bir saniye, sen çok hızlı sayıyorsun.
iki, bir, sıfır.
Ay sen çok hızlı sayıyorsun.
Tamam bir tane daha sayayım ya. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, <laughs> beş, dört, üç,
Üç, iki.
Üç. <laughs>
iki, bir,
İki, bir,
Bir. Sıfır.
sıfır.
Tamam dökülün.
sıfır.
Hayır. Herkes bıraksın. Herkes bıraksın.
Altar ne yapıyorsun ya? Ben buradan görüyorum.
Altar. Oho.
Altar.
Altar.
Aa, tamam tamam.
Diskalifiye.
Hadi hadi.
Diskalifiye.
Hadi onu siliyorum tamam.
Evet.
Diskalifiye.
Tamam onu
O,
Tamam ben, ben,
söylemeyeceğim.
herkes.
ben başlıyorum. Ben başlıyorum.
Evet
Bir tane
Buradan,
sırayla sırayla.
söylemeyeceğim.
buradan başlıyorum ben bir saniye.
Evet.
İsim.
Ben söylüyorum. Kamil.
Söyle sırayla.
Sende sıra.
Kubat.
Kibariye. <laughs>
Korhan.
Kaan.
Keriman.
Herkes.
Kaan ama yumuşak G var mı?
Yok.
Ya iki A'lı Kaan.
Ha iki aldık.
Tamam.
Double A.
Herkes on. Tamam.
Aha.
On.
Şehir şehir.
Şehir söylüyorum.
Hadi.
Hadi.
Kastamonu.
Ay.
Aa.
Sırayla.
Kırıkkale.
Kastamonu.
Kas
Kayseri.
Kars.
Kastamonu biz beş mi?
On.
Ben Kırıkkale dedim.
Adam ya niye Kırklareli yazmadınız ki?
beş, on,
Kahramanmaraş da vardı.
Kastamonu. Aa, evet doğru
Allah, bunlar ne biçim
on beş, yirmi
yazmıyorum.
adamlar ya?
beş.
<laughs> Ne biçim adam bu?
Ben kaç oluyorum şu anda?
Bitki.
Hayır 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 bir söylüyorum.
Kayseri sadece benim var. Bir saniye.
Hayvan ya.
Bir dakika ben on mu yazıyorum?
Hayvanı söylüyorum. on yaz on.
Hayvanım.
Ama herkesin şey, benim kimsede yok.
Tamam.
Çünkü
on mu?
Evet.
On değil o zaman.
on değil. Bize bizimkilerden beş beş al.
Semih kadar yaz.
on.
yirmi beş yirmi beş yirmi beş yaz.
Kimden alıyorum işte?
Semih kadar yaz.
nasıl sorudan değil?
yirmi beş.
Hayvan hocam ya.
Söylüyorum.
Hayvan.
Altar yazıyor bak.
Hayvandayız.
Altar.
Yazmıyorum ben Murat abi sen de.
Geliyor. Bu ne böyle ya?
O.
Görüyoruz bunu.
Söylüyorum.
Kalem yok ki yanımda.
Hayvanı söylüyorum ha.
Evet hadi.
Kumru.
Kene.
Kedi.
Koala.
Kaplumbağa.
Kırk ayak.
Ha, herkes oluyor.
Vay on.
Vallahi helal olsun.
Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz.
Bitki.
Söylüyorum bitki. Bitki söylüyorum.
Söyle abi.
Kestane.
Hadi Semih.
Bana niye bakıyorsun ya?
Fındık kardeş.
Ne?
Fındık kardeş. <laughs>
Sen ne yazdın?
<laughs>
Hadi ya.
Bir saniye ya.
Ama niye okumuyorsun?
<laughs>
Kolpa kardeş.
Ama Semih ya.
Onu artiste yazsaydın. Artiste kolpa kardeş. Artiste yazsaydın bari.
Hadi.
Ama Semih mızıkçılık yapıyorsun.
Ne söylüyorduk?
Kiraz mı? Neyse bitki.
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 Kuş üzümü.
Kuş üzümü bitki mi ya?
Kabak.
Evet.
Kavun.
Karpuz.
Kiraz.
Ya sen, kavun dedi hemen karpuzu yapıştırıyorsun etrafına.
Gel gel gel. Gel gel. Gel bak. Karpuz.
Be- Benimki kamelya ya.
O da olur.
Tamam.
Onu da kabul etmezseniz kamelya.
Olur olur.
Herkes on yazıyor.
Aa.
Yalnız Şampiyonlar Ligi'ne
Eşya.
Çiçek ya.
gideceğiz galiba.
Eşya.
Nerede böyle cins cins şeyler bunları uydur.
Ya kamelya diye var Allah Allah.
Eşya.
Eşya.
Söylüyorum. Eşya.
Kanca.
Hmm.
Ben de başka, ben
Kanca.
Nasıl vurguluyor?
de başka bir şey geliyor zannettim.
Ben de ha.
Kanca.
<laughs> Nasıl vurguluyor?
Kanca. Semih. Semih.
Eyvah dedim, ne geliyor?
<laughs>
Semih sen.
Kek kalıbı.
O ne ya?
Nasıl ne ya? Eşya kardeşim.
Sen.
<laughs>
Sen.
Ne biliyor ki nasıl yani, niye ne o ne diyor ya?
Kurretülayn.
<laughs>
Koltuk.
Kalem.
Ya niye koltuk?
Kalemini kırıyorum.
Al.
Kalem.
Allah.
Kalem herkes yazar diye koltuk yap.
Kim yazdı?
Koltuk yaz.
Kalem kalem beş yazıyoruz.
Yani tak.
O beş, on, on beş, yirmi, otuz yapar.
Tamam. Artist söylüyorum.
Yaktım bizi ya. Bakıyor bana oradan.
Evet.
Herkes.
Artist söylüyorum.
Evet.
Kamil Sönmez.
O kim?
Sanatçı.
Ben.
Artist diyorum işte size ne?
Evet.
Ne bakıyorsunuz bana? Sıradan devam edin işte.
Ama Semih sen benim yazdığımın aynısını yazmışsın.
Niye yazdın aynısını?
Semih sende.
Kamil Sönmez. Hadi.
Semih sende.
Kuvat.
Kubat.
Ya.
Sen ne yazdın?
Kibariye yazmıştım ben.
Kıraç.
Kaan Ercan.
Kadir İnanır.
O kim?
O kim be?
Tanımıyor musunuz?
Hayır.
Altan.
Kaan Ercan.
Sallıyorsun değil mi şu an?
Dıt ve basın tuşlar.
Bir şey
Tuşlar bak.
Basın altarı gönderin.
Seninki.
Dıt basın
Seninki.
Hadi.
tuşlar.
Kadir İnanır.
Dı dı.
Tamam.
Kaç yazıyoruz?
Dıt. <laughs>
Bir dakika, benim kimse de yok. Kimden alıyorum şimdi? Hiç kimse de.
Altardan alıyor herkes.
Kaç? on beş mi?
Alın benden alın. Alın.
on beş.
Alın altardan alın.
Alın canımı da mı alacaksınız?
on beş. on
Alın alın.
Alın.
beş değil mi? on beş.
Yediniz siz.
Canımı da mı alacaksınız?
Ha, ondan yirmi alıyoruz.
Yediniz Ütopya'yı, altarda mı
Neden?
Yediniz Ütopya, beni de mi
yiyeceksiniz?
Ha, ondan ondan o, e, hiçbir şey bilemediği için on alıyoruz.
yiyeceksiniz?
Evet.
Pardon.
yirmi yazıyoruz o zaman.
Sus.
O, o kim diyor?
Bak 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 bak. Buna dikkat edin.
Ülke.
Buna dikkat edin buna. Buna dikkat edin.
Buna mı?
Ülke.
Bana
Bana mı?
Çakala dikkat edin.
dikkat et, sen buna dikkat et.
Ülke.
Çok dikkat edin.
Ülkeyi söylüyorum.
<laughs>
Lütfen söyleme.
Kamerun.
Eyvah korktum ya.
Sen?
Kamboçya.
Kazakistan.
Yok bende sıfır.
Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti. Selam olsun.
Vay.
Kore.
Evet çok güzel.
Aa.
Ben aklıma hiç gelmedi. Sizin yüzünüzden on dokuz sekiz yaptınız.
Evet.
Kore.
Ben buradan yüz puan alıyorum.
Sayıyorum, sayayım mı?
on, yirmi, otuz, kırk, elli,
Tamam.
Ha, bir şey söyleyeceğim.
altmış.
Kaç yazacağım?
Ben sıfırım.
on alıyoruz ondan yirmi.
Sayıyorum içimden.
Say.
Kimden on alıyoruz?
Dur.
Dur.
İyi.
Kimden on alıyoruz?
Tamam.
İyi arkadaşlar başladı.
Kimden on al aldık? Bundan mı? O zaman yetmiş oldu. Ne, ne dediniz?
Aa ben, ben toplamayı unuttum.
Ne yapıyoruz ne?
İyi.
İyi mi?
Şey, ay.
İyi mi?
Hı hı.
Hmm. Bir tanecik kaldı.
Benim iki.
Bitki, bitki, bitki. Hah. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç,
Bitti. Dokuz, sekiz, yedi,
Murat abi çok dertli şu an.
iki, bir, sıfır.
Bulamadım mı?
sıfır.
Herkes çeksin kağıtlarını.
Tamam.
Herkes çeksin.
Çektim.
Ben bitiriyorum da söylemiyorum ya.
İsim.
Ya. Başla.
İnci.
<laughs> Maalesef taze bitti. <laughs>
Sende.
Peki e,
İzmir.
ne oluyor?
İsim İzmir.
Var isim.
Var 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 var.
Öyle bir isim mi var? Okan
Var.
Ha.
Bölge'nin.
Ne oldu?
Var.
İzmir'de var ha. İzmir ismi.
Bir de
Ne
Var.
dansçı bir kız vardı, tamam.
oldu?
İz, İzmir.
Dansçı kız vardı.
Ne oldu?
İsmet.
İrem.
İrem. Niye bana mı baktın?
Sana ne bakacağım ya?
Ya.
Siz niye hep aynı yazıyorsunuz?
Sana ne bakacağım? Bence bu çocuk bana baktı.
Kaç puan?
İsmet.
Siz böyle giderseniz finali
Ya.
Al işte ha gülüm İsmet ne
göremezsiniz.
Beş.
yapıyorsun?
Kaç puan?
Şehir.
Bir dakika, beş yazdım.
Bir dakika, kaç puan kıracağız?
Beş yazıyoruz. Ha, e,
Beş, yirmi.
Başla şehir.
Şehir.
yirmi mi yazıyoruz?
Evet yaz yirmi.
Ha. Dur ben.
İstanbul yaptım ya.
İstanbul benim de.
İzmir.
İskenderun.
Vay, Hatay.
<laughs> Evet.
Sen ne yaz? O sen de mi İskenderun yazdın?
İstanbul.
İstanbul.
Ben
Allah cezanızı versin.
Bir dakika.
de kimse yazmaz dedim ha.
beş, on, on beş,
Ben de İzmir'i
Kimse düşmez bu
yirmi, yirmi beş,
yazmadım,
Tonga'ya dedim.
otuz.
İstanbul'u yazdım.
Güvendim.
Oha beni sen? Bir dakika, on,
Profesyonel.
İstanbul.
Abi dedim ki
on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş.
Ka- ben kaç yazıyorum?
kimse yazmaz dedim. Profesyonel bir grubuz biz dedim.
Sen nesin?
Ben de otuz beş
Bizi bitirdiniz
Sen nesin?
yazıyorum o zaman.
abi.
Ben İzmir yazdım, kimse yazmamış.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. İsken, bir şey bir şey
Ben de İzmir yazıyordum, son anda şey yaptım biliyor
Biz
diyeceğim ama.
musun?
kaç yazıyoruz o zaman? otuz beş.
Hatay'a bir şey, İskenderun Hatay'a bağlı. İskenderun şehir mi ya Hatay?
Aynı. Öteki ismi.
Aynı öteki ismi.
Öyle mi?
Antakya aynı zamanda. Ant
Şey var var.
Antakya ile İskenderun öyle mi?
İskender var var var.
Antakya, İskenderun, Hatay.
Ben biliyorum, Hatay diye biliyorum sadece.
Üç tane.
Yok yok.
Tamam söyle.
Neydeyiz?
Hayvandayız.
İpek böceği.
Zümrüt.
İstavrit.
İnek.
İnek yani.
İnek yazdım ya.
İstanbul'a beş mi yazıyoruz?
Aa, zümrüt olur.
Ha inek.
Yani.
Hayvan mı?
Hayvan.
Hı.
İnek.
İnek.
Oo.
İstavrit.
Nasıl yarışmacılar? Nasıl bir gruba düştüm ben ya?
Bir dakika, beş.
Sendeki de kim? Var mı sendeki de?
Abi hep birlikteyiz de kafalar aynı çalışıyor bizim.
On.
Aynı, aynı. Kafalar hep aynı.
On.
Kaf Aa.
Aa!
E şimdi ben nasıl gideceğim?
Ay ne yazdım nasıl görünüyor?
Yakar mısın alttan şeyi?
Aa.
Neyi?
Işığı.
Ay beş dakika sonra olsaydı.
Şu yakayım da nerede ki?
Şeyi de açar mısın sobayı?
Dur, ben karanlıktan kork.
Yatacağım bir, bir yere.
O da ışık yapıyor.
Dur, tutar mısın beni, ben karanlıktan çok hoşlan.
Dualar eder insan.
Vallahi karanlıktan.